Stoacılık antik Yunan felsefi okullardan biridir ve Helenistik dönemde M. 3. yüzyılda Zeno of Citium tarafından kurulmuştur. Stoacılık, kişisel gelişim, etik, mantık ve doğa felsefesi üzerinde odaklanan bir felsefi sistemdir. Bu felsefi akım, insanların iç huzuru ve bilgelik arayışıyla ilgilenir ve bu amaçlara ulaşmak için akıl, erdem ve doğa yasalarına uyum önemli kılınır. Stoacılık, aşağıdaki temel prensipler etrafında şekillenmiştir. Doğanın yasalarına uyum. Stoacılar, evrende bir düzen olduğuna inanır ve bu düzenin bir parçası olarak insanların doğanın yasalarına uyması gerektiğini savunurlar. Bu, olaylara rasyonel bir perspektiften bakmayı ve kabullenmeyi içerir. Kişisel kontrol. Stoacılar insanların sadece kendi düşünceleri, eylemleri ve hissettikleri üzerinde kontrol sahibi olduklarına inanır. Dışsal olaylar üzerindeki kontrol sınırlıdır. Bu nedenle içsel durumları yönetmek ve kontrol etmek önemlidir. Mantık ve akıl. Stoacılar rasyonel düşünceyi vurgularlar. Akıl, insanların doğru kararlar almasına ve olaylara doğru bir şekilde tepki göstermesine rehberlik eder. Virtue, erdem. Stoacılık, dört temel erdemi önemser: cesaret, adalet, bilgelik ve ölçü. Bu erdemler bir kişinin iyi bir yaşam sürmesine ve etik bir davranış sergilemesine rehberlik eder. İçsel huzur. Stoacılar, kişinin içsel huzurunu bağımsızlık ve bağımsızlıkla elde etmeye çalışır. Dış etkenlere bağımlı olmaktan ziyade kişi içsel bir huzur bulmalıdır. Stoacılık, Roma İmparatorluğu'nun birçok düşünürü ve devlet adamı tarafından benimsenmiş ve popülerleşmiştir. Marcus Aurelius, Seneca ve Epictetus gibi isimler, Stoacılık üzerine önemli eserler bırakmıştır. Günümüzde Stoacılık felsefesi hala ilgi çekmekte ve birçok insan tarafından benimsenmektedir.